29 Mayıs 2007 tarihinde kadim ilmi birikimi sürdürmek amacıyla kurulan Mardin Artuklu Üniversitesi, Mardin'in tarihi kimliğini geleceğe taşıma kararlılığıyla yola çıkarak Türkiye ile Dünya Akademisi'nde güçlü bir sosyal bilimler artı 6T vizyonu ile ilerlemektedir. 2019 yılından itibaren ahlak, bilgi, üretim mottosuyla akademik ve kurumsal vizyonunu sürekli geliştiren üniversitemiz, bilginin ilim, irfan ve hikmet denkleminde yeniden üretilmesine öncülük etmektedir. Mardin Artuklu Üniversitesi, 12 fakülte, 1 yüksekokul, 8 meslek yüksekokulu, 2 enstitü, 1 devlet konservatuarı ve 3'ü rektörlüğe bağlı toplamda 200'e yakın bölüm ile özgün, yenilikçi, paylaşımcı ve bilimsel özerkliğe sahip bir akademi inşa ederek 20 bine yakın öğrenciyi geleceğe hazırlamaktadır. Türkiye'de ilk kez belli programlarda %100 Arapça eğitim veren Mardin Artuklu Üniversitesi, 3000'e yakın uluslararası öğrenciye sahiptir. Ayrıca Türkiye'de en çok Arapça bölüme sahip üniversiteler arasındadır. Üniversitemiz bulunduğu coğrafyanın bilimsel, tarihi, iktisadi ve kültürel mirasını geleceğe taşıma misyonu ve vizyonuyla geçmiş, şimdi, gelecek arasında bilimsel bir köprü kurma sorumluluğu taşımaktadır. Sosyal bilimlerin yanında tıp, turizm, tarım, tasarım, ticaret ve teknoloji alanlarına odaklanan üniversitemiz, bölgenin potansiyelini artırmaya yönelik çalışmalarla kararlı adımlar atmaktadır. Genç ve gelişmekte olan üniversitemiz, kısa sürede 500'ün üzerinde ulusal ve uluslararası çalıştay, kongre, konferans ve panel düzenleyerek uluslararası bir kongre merkezi haline gelmeyi başarmıştır. Ayrıca 16 uygulama ve araştırma merkezi ve 25 koordinatörlük ile DİKA, GAP ve Avrupa Birliği destekli yüzlerce projeyi hayata geçirerek şehrin tarihi geçmişine uygun başarılar elde etmiştir. Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ile başlayan sağlık alanındaki çalışmalarımız 30 Nisan 2021'de Tıp Fakültesi'nin kurulmasıyla daha ileri bir seviyeye taşınmıştır. Mardin Devlet Hastanesi'nin Eğitim ve Araştırma Hastanesi statüsüne kavuşmasıyla Tıp Fakültemiz sağlık alanında geniş bir kadro ile hizmet vermektedir. Tıp Fakültemiz her gün büyüyen uzman kadrosuyla ve donanımlı modern laboratuvarları, hasta simülasyon ve fizyoloji pratik odaları ile etkin hekimler yetiştirmeye devam etmektedir.
Turizm Fakültemiz yüksek lisans ve doktora programları ile bölge turizmini kültür ve inanç turizmine dönüştürmede önemli adımlar atıyor. Türkiye'den Avrupa Konseyi Kültür Rotaları Enstitüsü'ne üye olabilen ilk üniversite olmamız bu başarıyı pekiştirmektedir. Üniversitemiz Büyük Boğaziye Höyüğü, Hasankeyf, Mardin Kalesi, Boncuklu Tarla ve diğer birçok arkeolojik kazıyla insanlık tarihine ışık tutmaya devam etmektedir. Mardin'in tarımsal potansiyelini artırmaya yönelik modern tarımsal tekniklerimizle konvansiyonel tarım politikalarına katkıda bulunmaktayız. Mardin Zirai Teknoloji Geliştirme Bölgesi ile teknoloji ve tarımı birleştirerek yenilikçi çözümler sunuyoruz. Mardin Artuklu Üniversitesi, şehrin ekonomik ve kültürel yapısına katkıda bulunmak için İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde eğitim vermektedir. Aynı zamanda mimarlık, güzel sanatlar ve tasarım fakülteleri ile geleneksel sanatlar ve kültürel değerleri modern yaklaşımlarla birleştiren çalışmalar yürütmektedir. 6T vizyonuyla şehrin teknolojik ihtiyaçlarına çözüm üretmeye başlayan üniversitemiz, bilgisayar mühendisliği ile başlayan teknoloji bölümleriyle yazılım, akıllı tarım, yapay zeka, otomasyon sistemleri ve dijital turizm gibi pek çok alanda inovatif çalışmalar yapmaya devam etmektedir. Bunun yanında Teknoloji Transfer Ofisi'ni üniversitemize kazandırarak teknolojik çalışmalarımıza ivme kazandırmaya devam etmekteyiz. Üniversitemiz, Mardin'in yenilik kapasitesini artırmak ve sınai mülkiyet alanında paydaşlara destek vermek amacıyla Türk Patent Bilgi ve Döküman Birimi aracılığıyla patent, marka ve coğrafi işaretler alanında çalışmalar yürütmektedir. Kurumsallaşma ve kalite çalışmaları kapsamında Türk Standartları Enstitüsü'nden tam not alan üniversitemiz, Sıfır Atık Projesi gibi çevre dostu uygulamalarıyla sürdürülebilirliğe katkı sunmaktadır. Son Green Metric sıralamasında üniversitemiz, dünya genelindeki üniversiteler sıralamasında 391. sıradan 332. sıraya yükselerek çevresel sürdürülebilirlik konusundaki etkileyici performansını bir kez daha ortaya koymuştur. Öğrencilerimiz 100'e yakın öğrenci kulübü, kampüs alanında bulunan sosyal yaşam merkezi, spor tesisleri ve ödüllü restoranlarımızla canlı bir kampüs hayatı yaşamaktadır. Türkiye'nin en kapsamlı kütüphanelerinden birine erişim sağlayan öğrencilerimiz bilgiye rahatça ulaşabilmektedir. Öğrenci rektör danışmanı uygulamamız ile öğrenciler üniversitenin yönetiminde doğrudan söz sahibi olmakta ve fikirlerini en üst düzeyde temsil etmektedir.
Üniversitemiz, Gazze şehitleri için dijital hafıza niteliğindeki Şüheda Defteri projesi ve Kudüs ve Filistin çalışmaları gibi birçok sosyal sorumluluk projesi kapsamında tüm dünyaya sağduyu konusunda yön vermektedir. Mardin Artuklu Üniversitesi, geçmişin bilgeliğini geleceğe taşıyan, bilim, kültür, sanat ve teknolojiyi harmanlayan güçlü bir akademik yapıya sahiptir. Bizler Mardin'in tarihi mirasıyla modern bilimi buluşturuyor, aklı selim, kalbi selim ve zevki selim nesiller yetiştirerek dünya çapında örnek bir akademi olma şiarıyla yolumuza devam ediyoruz.